Bu akşam B M W ile şöyle size güzel bir vlog çekeyim dedim.
Sus. <laughs> Kocaman bir şeyi çeviriyor musun ya?
Aynen böyle sanki kocaman bir gemiyi böyle döndürüyormuşum gibi.
Lan, lan kaymasın.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün bununla değiliz. <laughs> Arkadaşlar bu akşam B M W ile şöyle size güzel bir vlog çekeyim dedim. beş yirmi dizel, bu arabayı zaten benim kanaldan bilenler vardır. Hazır denk gelmişken hemen dedim böyle bir çıkayım, hava kararmadan birazcık dolaşalım dedim. Video çekmeyecektim ama sizi de yanıma almak istedim. Bugün böyle bunu bir B M W incelemesi olarak gibi düşünmeyin. Çünkü zaten bu arabanın kanalda incelemesi var. Bugün B M W ile beraber birlikte gezeceğiz, dolaşacağız arkadaşlar. Çünkü ben bu arabayı kullanmayı gerçekten seviyorum. Bu arabayı kullanmaktan gerçekten keyif alıyorum. Şunun şu kedi bakışlarına hastayım. Bir de dayım uzun yoldan gelmiş. Ön taraflar hep sinek. <laughs> Hadi bakalım çıkalım birazcık dolaşalım.
Hava karardı.
Kapının açılışı bile bir farklı ya. Ne zaman be? Bize de nasip olur mu arkadaşlar bir gün? Hadi bakalım. B M W ile yola çıktık. Vallahi arkadaşlar ben var ya on dakikadır konuşuyorum. Kameranın kaydına basmayı unutmuşum. O kadar şey anlattım. Ama hepsini sizin için bir daha anlatırım.
Hadi şimdi nasıl doğal olacaksın göreceğiz seni.
Sıkı... <laughs> Sıkıntı yok. Kameranın tuşuna basmayı unutmuşum arkadaşlar ya. Bugün B M W ile beraberiz arkadaşlar. beş yirmi dizel. Bu arabayı zaten içinizde bilenler vardır. Ben bu arabayla daha önce videolar attım. Ee, normalde bu bir B M W testi değil. Yani bir B M W incelemesi olmayacak. Ee, zaten ben bu arabayı daha öncesinde inceledim. Bu tamamen arkadaşlar B M W ile beraber dolaşacağız. Ee, sohbet muhabbet yapacağız. Belki şimdi orman yollarına gideriz. Orada böyle keyifli bir sürüş yapacağız beraber. Çünkü yani ben bu arabayı kullanmaktan gerçekten keyif alıyorum. Sürmekten keyif aldığım bir araba. O yüzden kendim keyif alırken kameranın tuşuna basmak istedim. Çünkü yani bu arabayı çektiğim zaman da kanala ayrı bir renk, renk katıyor. Çünkü yani kanalda bundan başka zaten B M W yok. O yüzden denk geldikçe de mümkün olduğunca kullanmaya ve video çekmeye, sizinle de paylaşmaya gayret ediyorum. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Ee, yeni gelen arkadaşlar. Bu aralar iyi gidiyoruz. Kanal iyi gidiyor arkadaşlar. Bu durumdan gerçekten çok memnunum. Ee, abone olan herkesin e, elleri dert görmesin. Vallahi çok teşekkür ederim. Ee, abone olarak destek olmaya devam ederseniz gerçekten çok sevinirim. Hedefim yirmi bin. yirmi bini göreyim, böyle bir rahatlayacağım yani. Hani en azından böyle kanala girdiğim zaman yirmi bin aboneyi gördüğümde şöyle bir görüntü güzel olacak gibi geliyor bana. O yüzden abone olarak destek olursanız sevinirim. Şimdi nelerden bahsettim? Birincisi bu arabanın en son ben Audi A altı kullanmıştım. Hatırlarsınız. Ee, şu kanalda yani yaklaşık bir beş altı video önce bir tane Audi A altı var. Yani bu arabanın direkt olarak rakiplerinden bir tanesi Audi A altı. Çekiyor musun? Aferin, çek. Bu arabanın direkt olarak e, rakiplerinden bir tanesi Audi A altı. Ya tabii ki de karşılaştırmak çok doğru olmaz. Niye olmaz? O araba iki bin yirmi, iki bin yirmi model bir Audi A altı idi. Bu araba da iki bin on bir iki bin on iki e, model bir beş yirmi dizel F on kasa. Yani yıl itibariyle karşılaştırmak doğru olmaz ama segment itibariyle Karşılaştırabiliriz. Şimdi o arabadan bu arabaya geçince ya da bundan ona geçince, o arabada Miraç abinin de selam olsun. Arada en büyük fark şu oluyor. Audi A altının direksiyonuna oturduğum zaman sanki ben o arabayı her zaman kullanıyormuşum gibi bir hissiyata kapılıp ondan sonra daha kolay, yani özellikle mahalle aralarından çıkarken bunu ben söyledim. Daha küçük, daha böyle, e, ele avuca sığan bir araba kullanıyormuşum gibiydi. Bu araba pek öyle değil. Bu araba büyüklüğünü bana hissettiriyor. Yani özellikle böyle dar mahalle aralarına falan girdiğim zaman abi şu an böyle büyük bir araba kullanıyorum hissiyatı geliyor. A altıda mesela o yoktu. A altı daha böyle kontrol edilebilir. Sanki daha küçük bir araba kullanıyormuşum gibiydi.
Niye boyutları hemen hemen şey değil mi?
Ya işte boyutlarını da tam hatırlamıyorum. Belki o bundan bir tık daha belki ufaktır. Olabilir ama hissiyat anlamında bunu gerçekten hissediyorsun. Sürüş anlamında da mesela bu arabada kaputu görmek falan çok keyifli. Bunu belki üç defa söyledim ama siz ilk defa duyuyorsunuz. Kamera kapalıydı. Kaputu görmek gerçekten bu arabada en büyük keyif veren unsurlardan bir tanesi bana. Yani sürüşü gerçekten keyifli olan arabalardan bir tanesi ya arkadaşlar. Fırsat buldukça ben bu arabayı hep kullanıyorum. Sağ olsun dayım da hemen anahtarı veriyor. Şöyle bizim orman yollarında birazcık sürelim. Kadranlarından bahsettim mesela. Kadranların turuncusu falan çok güzel. Bu zaten klasik B M W turuncusu. Hoşuma gidiyor. Arabanın içi hoşuma gidiyor. Ondan sonra e, geri görüş kamerası falan var. İşte yokuşu çıkarken ah be keşke kamera açık olsaydı da oraları çekseydim ama geri görüş kamerası falan birazcık kalitesi bozuk. Oradan arabanın yılını direkt anlıyorsun. Ha diyorsun lan eski bir arabaydı. Evet, iki bin on bir iki bin on iki. Ama içeriye baktığın zaman öyle çok eski duran bir araba değil. Sadece teknoloji anlamında bazı, e, durumlarda arabanın eski bir araba olduğunu hatırlıyorsun. Yani nereden baksan on yıllık bir araba yani en nihayetinde bu. Direksiyonu mesela, direksiyonunun böyle hakikaten bir ağırlığı var.
Ama bir şey söyleyeceğim. on yıllık bir araba, trim sesi yok lan arabada.
Abi o işte premium segment bir araba. Onu biraz bu arada hafiften bir, yani bak böyle yaptığın zaman geliyor.
Şu içeride bir şey sallanıyor da torpido.
Ha belki arabanın içindeki parçalardan biridir aynen.
Şuradan arabadan genel anlamda ses gelmiyor.
O da olabilir. Yalıtım malıtım böyle E segmenti bir arabaya bindiğiniz zaman direkt hemen anlıyorsunuz ya. Mesela motor sesi dizel olmasına rağmen sadece yük altındayken, e, biraz böyle mesela şu anda yokuş çıkıyoruz. O yüzden böyle biraz alttan alttan geliyor. Sonra lastik sesi neredeyse yok. Yani yol sesi böyle düşük süratlerde elli altmış yetmişlerde falan lastik sesi hiç gelmiyor. Rüzgar sesi de zaten hani anca böyle yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk oraların üstüne çıktıktan sonra gelmeye başlıyor. Yani böyle premium bir araba kullandığını sana sonuna kadar hissettiriyor arkadaşlar. F on kasa B M W premium his almak istiyorsan gerçekten bunu sana hissettiriyor. A altı da hissettiriyordu bu arada premium hissi. Sıkıntı yok ama bu araba sadece böyle o büyüklük hissini daha çok veriyor. O hani kallavi mi desem ne desem.
Daha gemi gibi <laughs> böyle biraz daha yani büyük yani.
Ha gemi gibi ya. yedi kim bilir nasıldır yani. B M W yedi serisi kim bilir nasıldır.
Aynen aynen aynen. Hiç nasip olmadı onu <laughs> kullanmak hem de.
Ay vallahi hiç olmadı.
Ama işte bak biraz zaman geçirdikten sonra buna da alışıyorsun. Yani o büyüklük bir anda on dakika geçirdikten sonra ona da alışıyorsun.
E tabii canım sen ya bir iki gün kullan bunu hiç şey yapmadan alışırsın. Kaç devir çeviriyor lan?
Ya işte dört bin üç yüz falan. Arabanın süspansiyonlarından bahsetmiştim. Ka- kamera kapa- kapalıydı. Tekrardan bahsedeyim sizin için. Vay be, Beetle geçti. Behzat Ç. Beetle. Kırmızı. Süspansiyonlar arkadaşlar ha, sınıfının hakkını veriyor. Sıkıntı yok. Hakikaten premium segment bir araba süspansiyonu böyle olur. Doğru ama yani yumuşaklığı, işte ondan sonra darbeleri sönümlemesi falan muazzam. Hiçbir sıkıntı yok ama B M W kullandığımı o da hissettiriyor. Yani o hafiften alttan alttan bir B M W gerginliğini ben alabiliyorum. Muhtemelen Mercedes E serisi kullansam çok daha pufur pufur olacak. Bu da çok konforlu. Bu da çok pufur pufur ama böyle bazen böyle özellikle çukurlu yola girdiğim zaman konforlu olmasının yanı sıra alttan alttan o B M W genetiğini hissediyorum ben. Hafif böyle bir çok tatlı bir gerginlik var. Hani her ne kadar E segmenti araba da yaptık dese o böyle bir tatlı gerginlik var arabada. Bunların hepsi aslında böyle keyif veren şeyler. Size hangi arabayı, hangi markayı kullandığınızı hatırlatan şeyler.
Evet ama virajda falan yatmıyor değil mi? Yani o çok böyle bir yamulduğunu falan hissetmedim ben.
Virajda yatıyor. Biraz, biraz yatıyor bu araba virajda. Ya viraj yapmadık daha da e, viraj yaptığında hafiften bir yatması var gemi gibi. Yatar ama zaten o normal ya. Biraz yatar. Ama dediğim gibi o kadar yatmıyor.
<laughs> Kocaman bir şeyi çeviriyormuşsun ya.
Aynen böyle sanki kocaman bir gemiyi böyle döndürüyormuşum gibi.
Oğlum arkadaki çantadan geliyor o ses ya.
Ha.
O sağa sola sen döndükçe
Ya bu arabanın viraj kabiliyeti de gayet güzel ya.
şimşek ya.
Ben bunu hep söylüyorum. Bu araba normalde böyle uzun yol, uzun virajlar, hızlı virajların arabası. Bak orada B M W'liğini hissettim mesela ben. <laughs>
Ya o da olsun ben. <laughs>
Ayağım da frendeydi, onun da etkisi var ama bu virajlarda da hakikaten iş yapıyor.
Takır tukur etti.
Ee, sıkıntı yok. Gayet böyle başarılı. Ama hep böyle şeyi hissediyorsun. Önceki videoda da ben bunu söylemiştim. Böyle uzun yol, işte uzun düzlükler ya da böyle uzun hızlı virajlar. Oralar bu arabanın ait olduğu yerler gibi hissettiriyor. Yani oralarda böyle çok daha başarılı olur diye düşünüyorum. Hızlı ve uzun virajlar arkadaşlar. Bu arabanın habitatı o. Zaten benim şu an sesimin tonundan anlıyorlardır benim bu arabayı kullanırken ne kadar keyif aldığımı. Bak buralardan geçerken görüyor musun? Bak. <laughs> Tabi boyutlarının da çok büyük önemi var bu hisleri vermekte. Böyle uzun araba, dingil mesafesi uzun olduğu için o böyle absorbe etmesi daha kolay oluyor. Engebeleri geçerken.
Ya süzüle süzüle gidiyor sanki araba böyle.
Tabi o gemi hissi var. Direksiyon bak ne kadar net ya. Direksiyon hakikaten aşırı net. Az bak şöyle yapıyorum bak hemen alıyorum, anladın mı? Acayip net bir direksiyonu var. Yani B M W sürüş hissi anlamında gerçekten güzel araba arkadaşlar ya. Veriyor yani. Ya bir farkı var. Sürüş zevkiyle öne çıkmasının gerçekten bir sebebi var yani. Boşuna değil. Bana bu hitap ediyor ya. Keşke yani bir Mercedes falan denk gelse de bir de Mercedes sürsek. İsterim yani arkadaşlar. Şöyle bir E serisi. C de olur fark etmez. Yani bir Mercedes'in de tam olarak nasıl hissettirdiğini bilmek istiyorum yani. Mercedes E'den başlar demişler.
Güzel bu arada yani.
Bak önde de şey gidiyor.
C'de.
Talyant gidiyor. Hava gitgide karardı.
Yol da çok güzel. Keşke biraz aydınlık olsaydı. Çok seviyorum.
Abi karanlık, hafif güneş battı. Orman yolları arkadaşlar. Bak farları da çok güzel bu arabanın ya. Farlarına da bayılıyorum ben bu arabanın.
Select şeyi güzel.
Bak bak tabelaya baksana. <laughs> Şimşek gibi çakıyor. Hakikaten bir B M W selektörü yemiş varsa içinizde <laughs> yorumlara yazsın. Otobanda B M W selektörü yiyenler bilir. <laughs> Arkadan köpek balığı gibi çakınca şak şak diye anlıyorsun B M W geldiğini.
Lan, lan kaymasın.
Ya o uzunluğuna rağmen güzel dönüyor araba ya.
Hani hiç Sport, Sport Plus.
Ya almadım, onu dönüşte biraz alacağım.
Sport'la Sport Plus arasında ne var?
Ya Sport Plus'ta sınırlı kaymaya izin veriyor.
Kısıtlandırılmış sürüş desteği.
Ya Sport Plus'ı aldığın zaman işte E S P'yi bir yere kadar kapatıyor. Araba olur da
Ekosu yok. Yani normal Sport, Sport Plus.
evet, Eco yok.
Ki zaten çok da ekonomik bir motor. iki sıfır dizel.
Ya aynen ya. Bu arabanın motoruna ben bayılıyorum ya. iki bin dizel yüz seksen dört beygir. Ee,
Yani tatmin edecek bir performans var ama şey de değil yani.
üç yüz seksen Newton metre miydi? Öyle bir torku var. Yok yani verimlilik anlamında güzel bir motor bu yani. Hem yakıt tüketimi hem performans. Araba yani neredeyse bin sekiz yüz kilo bu araba.
üç yirmi D ile motoru aynı değil mi bunların?
Aynı işte. O yüzden üç yirmi D çok daha güzel yürüyor.
İşte aynen. Ama hangisini alırdın diye sor. Ben beş yirmi dizel alırdım yani.
Ya valla ben de ben büyük araba seviyorum.
üç yirmi D'den ziyade.
O yüzden beş yirmi tercih edebilirdim ama
Ya daha kompakt olması açısından şey de.
hakikaten böyle tay gibi araba olsun. Hani gireyim çıkayım falan filan.
Ha, o zaman üç yirmi olur.
Hani bu şu anda bana alttan alttan o sportiflik hissini veriyor. Çünkü arabanın esas amacı sportif olmak değil bu arabanın. Konforlu E segmenti, premium segment bir araba olsun mantığıyla. Ama sen harbiden böyle atiklik, tay gibi olsun, oralara gireyim, çıkayım falan filan diyorsan o zaman üçe bakacaksın. üç serisi. Ama üçte de bunu bulamazsın. Bak bu böyle esnemeleri bulamazsın.
Şimdi şey ya, ben bayağı uzağım konudan da bir serilerinde önden çekişe geçti bunlar değil mi?
Yenileri önden çekişe geçti aynen.
Yeniler önden çekişe. Mesela yeni üçler, yeni beşler. Onlar arka devam mı yoksa onlar da mı öne geçti?
Onlar arka devam.
Lan yolun ortasına <laughs> kalırsın, umurumda değil. Tipe bak ya.
Bak Arnavut kaldırımdan gidiyoruz. Arna...
Aynen ses yok. Şimdi bizim Leon'da olsak
<laughs> İşte abi ya sürekli hep böyle B segmenti, C segmenti arabalara bine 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 bu
niye gelmiyor bu ses abicim? Ne <laughs> yapıyorlar da gelmiyor mesela?
bunları unutuyorsun. Yani arkadaşlar hayatımız hayatımız B ve C segmenti arasında geçtiği için Arna Evet, Arna Arnavut kaldırımda ses gelmeyince şaşırıyoruz yani, ne yapalım?
Ses yok lan. Normal asfaltta gidiyormuş. <laughs> Yani
Çok aşırı aşırı böyle çok lüks bir araba değil bu. Lüks bir araba ama yani bundan daha lüksleri de var. yedi serisine binsen asıl lüks o zaman.
o zaman nasıl tepki vereceğiz kim bilir yani.
Tabii. Evet arkadaşlar, burası Anadolu Feneri. Eğer hani böyle İstanbul'da oturanlarınız varsa buraya gelebilirsiniz. Buranın manzarası falan gerçekten güzeldir. Hatta şimdi size manzarayı şöyle göstereyim.
Karanlıkta ne kadar belli olur bilmem ama.
Olur olur.
Aşağı bakınca başım dönüyor.
Aa, benim de döndü.
Selamünaleyküm.
Arkadaşlar bakın manzara böyle. İstanbul'da olanlarınız varsa manzara görmek isterseniz buraya gelebilirsiniz.
Tekne sesleri geliyor.
Arkadaşlar hani o benim bazen nadiren de olsa çıkıp bastığım yol en son buraya bağlanıyor işte. <laughs> Atla Johnny.
Merhaba abi, görünmüyorsun abi.
<laughs> Arkadaşlar hava iyice karardı. Zifiri karanlık oldu. Bakın kamerada ne kadar belli oluyor ama burada artık farları <laughs> daha, daha çok daha net görebiliyoruz. Az önce alışkanlık olmuş, ekrana dokundum şu şeylerden geçmeye çalışıp. Ee, siz söyleyin. Radyo arasında geçiş yapmaya çalışırken ister istemez dokunmatikmiş gibi dokundum böyle. Zaten bu arabanın kanalda pek çok videosu var. Uzun yola çıktığımız videolar da var. Ondan sonra bu yolda test olarak test ettiğimiz videolar da var. Merak edenler onları da izleyebilirler. Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdi önüm çok dolu. Muhtemelen gidemeyeceğiz. O yüzden videoyu biraz erken bitiriyorum. Kaç dakika çektim gerçi onu da bilmiyorum ama. Görüşmek üzere arkadaşlar.